Oyun Lordu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Streamer Life Simulator'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Geçenki bölümde alışmamız biraz uzun zaman almıştı. Evet. Hoş bulduk kardeşim. Hı. Blender. Bu herhalde. Haritalar nerede? Tamam. Blender web sitesinden kaydolun diyor. Buna diyor. Bu neymiş? Bilgisayar satan yer kesin herhalde. <clears throat> Hmm. Araştıralım bakalım. Şu en fazla izlenen bu. Z L Z S G O. Hmm. Ninja. Kayıt olalım bakalım. Refik yazalım. Daha dur. Adımız Murat olsun. Murat olsun. Ama Kara Murat olsun. Tamam. Hadi dostum. Kabul etmedin mi? Murat. Niye kaydolunmuyor lan? Ahmet olsun bakalım hadi.
Tamam. Ama karnımız acıkmış. Çıkmamız lazım. Oha be kardeşim, ne guruldadım be. Kaç yıldır yemek yemiyorsun. Kapıyı da kapatalım da. Oğlum bu ne lan böyle? Hiçbir yerde bir şey yok mu lan? Lan burada hiç yemek dükkanı yok mu lan? Ee, kardeşim bir dur ya. Gelir deyip duruyorsun ya. Ne? Banka uygulaması diyor. Tamam. Telefonumuzu şimdi alabiliyoruz mu? Ben böyle restoranın içine edeyim ya. Bu ne ya? <laughs> Zamazor ne lan? Amazon yerine. İnternetten mi söylüyoruz? Ne yapıyoruz ya? Geriye dönelim. Hı. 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 Buradan yemek alacağız ha. <clears throat> Oyun arkadaşlar daha yeni oynadığım için. Ne alalım?
Sandviç alalım ya. Karta ekledi. Bir tane daha. İçecek yok mu? İçeceksiz yemek mi yenir ya? Su içelim. Bayağı alalım. Tamam. Ödemeyi tamamla. yetmiş altı dolar geldi. Ee, ne zaman gelecek bu? Siparişlerim henüz teslim edilmedi yazıyor. Benim adamım acıktı ama ne olacak? Dur dur neyse. O B S. Ya video kayıt programı. Hı hı. Yemek geldi. Aha. Bunları çantaya koyalım. Aşağı hiç atılır mı ya? Allah'ını. Ee, bunlar fazla doyurmuyor mu lan bize? Eşya taşıyamazsın diyor. Lan bir diğeri düştü. Allah belanı senin ya. Hı. Ye ya, brownie'yi göm. Suyumuz zaten bayağı var.
Uf, hayatımın aldı ya. Hayatımı aldı. Her neyse. Dedim bir tane o zaman, bir dakika. Kalori falan filan diyor bak anne. Hepsini koyacağız mecburen. <laughs> Ya çok zahmetli ya. Tamam. Aç aç şimdi. Fast food'a girelim. Bunlar doyurmuyor demek ki bize. Evet. Ne var, ne var, ne var. Pig'den alacağım mecburen. Ha, pig domuz demek gerçi. Yok yok. Allah belanı vermesin. Bu yüklenecek de öf. Gir yemek yerine. Bize anca et doyuruyor. Bunlar burada dursun. Sonra alırız. Geri bakalım. Mikrofon satın almamız lazım. Arkadaşlar neyse, uzun olmasın bu video, burada bırakayım. Video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla videonun da gelmesini istiyorsanız işte like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.